Sıvı ve gaz haldeki maddeler akışkanlık özelliği gösterir ve akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olduğu yere doğru akarlar. Basınç farkından dolayı gerçekleşen akışkan hareketiyle ilgili olarak aşağıda düzenek oluşturuluyor. Düzenekte plastik şişenin kapağına ve alt kısmına özdeş delikler açılarak deliklerden şeffaf plastik hortumlar geçiriliyor. Hortumlar etrafı hava geçirmeyecek şekilde şişeye sabitleniyor. Hortumlardan birinin ucu su ile dolu K kabına, diğer hortumun ucu ise K kabı ile özdeş ve içi boş L kabına daldırılıyor. Pet şişeye el ile içeri doğru sıkılarak kuvvet uygulanıyor. Kuvvetin etkisi ortadan kaldırıldıktan sonra L kabına su akışı gerçekleşiyor. Buna göre gerçekleşen olaylarla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor sevgili arkadaşlar. A seçeneği. Pet şişeye uygulanan kuvvet şişedeki gaz miktarının artmasını sağlamıştır diyor sevgili arkadaşlar. Bu nedir? Doğru mudur? Bakın pet şişeye uygulanan kuvvet şişedeki gaz miktarının artmasına değil gaz basıncının artmasına sebep olmuştur olacak. Yanlıştır. B seçeneği. Açık hava basıncı ve şişedeki gaz basıncından dolayı suyun akışı sağlanabilmiştir diyor. Burada açık hava basıncı var. Şuradan da şişeye uyguladığımız basıncın yardımıyla vakum etkisi oluşuyor ve şişeden L kabına su akıyor arkadaşlar. Aradığım cevap bakın hangisi? B seçeneğidir sevgili arkadaşlarım. Besinlerin oksijen kullanılmadan enzimler yardımıyla parçalanması sonucu enerji üretilmesine fermentasyon denir. Mayalanmaya neden olan mikroskobik canlılar fermentasyonun bir çeşidi olan etil alkol fermentasyonu yapar. Bu olay sonucunda açığa çıkan maddelerden biri karbondioksit gazıdır. Aşağıda gösterilen düzeneklerde etil alkol fermentasyonun gerçekleşmesi sağlanıyor. Birinci düzenekte K ve L esnek plastik şişelerinin kapaklarından açılan deliklere yerleştirilen borular hava geçirmeyecek şekilde şişelerin kapaklarına sabitleniyor. K şişesine ılık su ve şeker, L şişesine de oda sıcaklığında su konuluyor. K şişesine maya da eklendikten sonra her iki şişenin kapakları kapatılıyor. Bir süre bekletildikten sonra L şişesindeki suda kabarcıklar oluştuğu gözlemleniyor. İkinci düzenekte L şişesindeki boru kabın dibine doğru daha fazla daldırılıyor. Bu andan sonra L şişesinde kabarcığın çıkmadığı ve K şişesinin şiştiği gözlemleniyor diyor arkadaşlar. Buna göre ikinci düzenekte K şişesinin hacmini artırarak şişmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisine doğru olarak açıklanmıştır? A seçeneği. L şişesindeki borunun sıvıdaki derinliği arttıkça borudaki sıvı basıncının artması ve K şişesinde açığa çıkan karbondioksit gazının L şişesine geçememesi arkadaşlar. Aradığımız cevap zaten bakın A seçeneğinde mevcutmuş arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir. Şişenin şişmesinin sebebi gazın diğer şişeye geçememesidir arkadaşlar.
Sena, su, plastik şişe ve toplu iğne kullanarak aşağıdaki deneyleri gerçekleştiriyor ve sonuçlarını gözlemliyor. Buna göre Sena'nın gözlem sonuçlarıyla ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci deneyde arkadaşlar bakın seçeneklerden gidelim. Birinci deneyde açık hava basıncı şişenin iç basıncından büyük olduğu için K deliğinden su akmamıştır. Açık hava basıncı şişenin iç basıncından büyük olduğu için. Peki yarısına kadar su koyduğu plastik şişenin ağzını kapatıyor ve toplu iğne yardımıyla K noktasına delik açıyor. Açtığı delikten suyun akıp akmadığını gözlemliyor diyor sevgili arkadaşlar. Buradaki ifade arkadaşlar hangisi yanlıştır diye soruyor. A seçeneğindeki ifade doğrudur. Açık hava basıncından küçük olduğu için su akmamıştır. B. İkinci deneyde şişenin iç basıncı açık hava basıncından büyük olduğu için K deliğinden su akmıştır. Yarısına kadar su koyduğu birinci deneydeki plastik şişenin L noktasına kadar toplu iğne yardımıyla delik açıyor. Deliklerden suyun akıp akmadığını gözlemliyor arkadaşlar. Burada elbette ki açık hava basıncı yenecek ve su akacak arkadaşlar. Bu ifade de nedir? Doğrudur. C seçeneği 3. deneyde şişedeki suyun derinliği arttığı için KL derinliklerinden su akmıştır diyor arkadaşlar. Yarısına kadar su koyduğu ikinci deneydeki plastik şişeyi eğimli hale getiriyor. Deliklerden suyun akıp akmadığını gözlemliyor arkadaşlar. Üçüncü deneyde şişedeki suyun derinliği arttığı için KL'den su akmıştır diyor. Hayır, L'nin arkadaşlar derinliği bakın hala düşük. K'nın derinliği ise değişmemiş arkadaşlar. O yüzden yanlıştır. Aradığım cevap C seçeneğidir. Aşamaları yanında gösterilen deneyde ısıya dayanıklı boş bir cam şişenin içine yanan kağıt atıldıktan bir süre sonra şişenin ağız kısmına haşlanmış ve kabuğu soyulmuş yumurta yerleştiriliyor. Yumurta bir süre sonra şişenin içine doğru hareket etmeye başlıyor ve sonrasında tamamen şişenin içine giriyor. Buna göre şişenin içindeki gazın basıncı ile atmosfer basıncının değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olacaktır diyor sevgili arkadaşlarım. Bakın, şişe içerisindeki gaz basıncı içeride ateş yandığı için içerideki gazlar arkadaşlar ne yapacak? Oksijen azalacak. Oksijeni bitirecek yanan ateş ve yumurtayı ne yapacak arkadaşlar? İçerideki gaz basıncı azaldı, gaz sayısı azaldığı için arkadaşlar yumurtayı içeriye doğru vakumlayacak. Dış basınçta arkadaşlar içerideki şişenin içindeki basınçtan fazla olduğu için yumurtayı itecek ve şişenin içerisine girecek. Yani açık hava basıncı değişmez. Şişe içindeki gaz basıncı azalır. Aradığım cevap A seçeneğidir. Sena aşamaları aşağıda belirtilen deneyi gerçekleştirdikten sonra gözlem sonucunu not alıyor. Buna göre Sena'nın gerçekleştirdiği deneyle ilgili olarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır?
Boş kavanozun uç kısmına açtığı delikten plastik boru geçiriyor ve hava geçirmeyecek şekilde boruyu sabitliyor. Kavanoz ikinci aşama. Kavanoz kapağına sabitlediği mumları yakıyor ve kavanozu hava geçirmeyecek şekilde kapağına takıyor. Borunun uç kısmına K noktasına kadar su dolu kaba daldırıyor. Mumlar sönüyor ve kavanoza su dolmaya başlıyor. Buna göre Sena'nın gerçekleştiği hangisi yanlıştır? Kavanoza su dolmaya başlamasının nedeni içindeki gaz basıncının azalmasıdır. Evet, doğrudur. Kavanozdaki su miktarı L seviyesine kadar artırılırsa suyun kavanoza dökülme hızı artar diyor sevgili arkadaşlarım. Bu ifademiz ne olur sevgili arkadaşlar? Doğrudur. Bize yanlış olanı soruyor, unutmayın. Kavanoza su dolmaya başladıktan sonra kavanoz kapağına etkeden sıvı basıncı da ne yapacak? Artacak. Kavanoza su dolarken kavanozdaki gaz basıncı kaptaki sıvıya etkeden açık hava basıncından büyüktür diyor. Eğer büyük olsaydı kavanozun içerisine su dolmazdı arkadaşlar. Bu ifade yanlıştır. Cevap D'dir. Aşağıda gösterilen özdeş iki kabın aynı derinliklerdeki noktalardan özdeş delikler açılarak bu deliklere özdeş musluklar yerleştiriliyor. Kaplar aynı cins sıvılarla doldurulduktan sonra hareketli pistonlarla kapatılıyor. Hareketli pistonlar üzerinde büyükleri arasında F2 büyük F1 ilişkisi olan kuvvetler uygulandıktan sonra tüm musluklar aynı anda açılıyor. Musluklardan akan suların ulaştıkları en uzak mesafeler ölçülüyor ve ölçüm sonuçları belirtiliyor. Buna göre sıvılı yapılan ölçümlerden hareketle sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Musluklardan akan suların ulaştıkları en uzak mesafeler Z, X, T, Y şeklindeymiş sevgili arkadaşlarım. Sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır diyor sevgili arkadaşlarım. Bağlı mıdır? Bağlıdır. Sıvılar basıncı her nokta eşit büyüklükte iletir mi? Evet, F2 ve F1 pistonu arkadaşlar aynı şekilde iletmesini, üzerine uygulanan basıncın aynı şekilde diğer nokta iletilmesini sağlar, doğrudur. Sıvıya uygulanan kuvvet arttıkça oluşturduğu basınç da artar, doğrudur. Aradığım cevap D seçeneği hepsidir. Deniz seviyesinde bir ucu açık cam boru cıva ile doldurulduktan sonra açık olan ucu kapatılarak ters çevriliyor ve cıva çanağına daldırılıyor. Cam borunun kapatılan ucu açılıyor ve denge sağlanıncaya kadar borudaki cıvanın bir kısmı boşalıyor. Hazırlanan düzenek bu haliyle bir kaba konulup kabın ağız kısmına aşağıdaki şekilde sızdırmaz hareketli piston yerleştiriliyor. Buna göre hazırlanan düzenekle ilgili olarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Piston ağırlığı ve sıcaklık değişimleri önemsenmemektedir. Düzenek deniz seviyesinde iken açık hava basıncı cam borudaki cıvanın basıncına eşit olur arkadaşlar. Evet, doğrudur.
Peki B seçeneği. Düzenek deniz seviyesindeyken pistonun K noktasına kuvvet uygulanırsa, K noktasına evet şuradan bir basınç kuvvet uygulanırsa cıva bir yönünde hareket eder diyor arkadaşlar. Yani içerideki hava şu kap içerisindeki cıvaya basınç uygular. Buradaki cıva da cam boru içerisinden çıkar ve bir yönünde yukarıya doğru hareket eder. Doğrudur arkadaşlar. Piston bulunduğu konumda tutularak düzenek deniz seviyesinden daha yüksek bir bölgeye çıkarıldıktan sonra serbest bırakılırsa piston ve cam borudaki cıva iki yönünde hareket eder diyor sevgili arkadaşlarım. Hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. <clears throat> Bu ifade nedir sevgili arkadaşlar? Yanlıştır. Piston bulunduğu konumda arkadaşlar daha deniz seviyesinden daha yüksek bir konuma çıkarılırsa arkadaşlar basınç arkadaşlar iki yönünde değil arkadaşlar bir yönde ne yapacaktır? Seyredecektir. Peki bu nedir? Yanlıştır. Aradığımız cevap C seçeneğidir. Satılan cips paketlerinin içine cipslerin bayatlamaması için azot gazı eklenir. Esin marketten aldığı cips paketinin yürüyüş yaptığı yol güzergahında şişmeye başladığını fark etmiştir. Buna göre Esin'in yol güzergahı ve bu duruma neden olan olay aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Bakın açık hava basıncının artması, açık hava basıncının azalması diyor sevgili arkadaşlar. Aradığımız cevap bakın yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalırsa arkadaşlar ne yapacak? Dış basınç azalacağı için cipsin içerisindeki arkadaşlar basınç kendini dışa daha çok belli edeceği için şişmiştir. Cevabımız B seçeneği olur. Bir öğrencinin yapacağı deneyde kullandığı hipotez ve yöntem ile deney sonucu bulguları aşağıda verilmiştir. Buna göre öğrenci deneyinde düzeneklerinden hangilerini kullanmıştır? Gazlar uygulanan kuvvet etkisiyle oluşan basıncı her yöne eşit büyüklükte iletir diyor arkadaşlar. Peki bakalım hangisini kullanır? Yöntem neymiş? İçi hava dolu hareketli pistona sahip bir kabın farklı noktalarına özdeş sönük balonlar bağlanır. Piston bir konumundan iki konumuna doğru hareket ettirilir. Peki bulgular balon K, L konumlarında arkadaşlar basınçlar eşit olur arkadaşlar. Peki bakın üçünde de arkadaşlar aradığımız gibi istediğimiz gibi arkadaşlar sistemler kurulmuş. Üçü de doğrudur arkadaşlar. Aradığım cevap D seçeneğidir. Aslı katıldığı bilim fuarında aşağıdaki verilen düzeneği kurmuştur. Düzeneğinde birbirine hortum aracılığıyla bağlı olan ve içinde sıvı bulunan şırıngalardan birinci şırınganın pistonunu ittiğinde taş koyulan kefenin yukarı yönde pistonu çektiğinde ise aşağı yönde hareket ettiğini gözlemlemiştir. Aslı'nın yaptığı düzenek günlük hayatta kullanılan aşağıdaki örneklerden hangisiyle benzerlik göstermez diyor sevgili arkadaşlarım.
Bakın kamyonun damperinin kaldırılması arkadaşlar nedir sevgili arkadaşlar? Hidrolik sistemle, yani buradaki sıvı basıncı ile alakalıdır. Ve gaz basıncı ile arkadaşlar alakalıdır. Berber koltuğu da aynı. Şurada frenleme arkadaşlar balataların sıkması da aynı. Hidrolik fren sistemi de aynı mantıkla çalışır. Ama hava arkadaşlar, hava yastığı konumu arkadaşlar tamamen hava yastığının içerisinde bir kimyasal reaksiyon gerçekleşir. Oradaki gazın kimyasal reaksiyon sonucu ortama gaz çıkması ve hava yastıklarının şişirmesi sonucu oluşur arkadaşlar. Bu göstermez arkadaşlar günlük hayattan şuradaki örneği sıvı basıncı ile alakalı bir durumu göstermez. Aradığımız cevap C seçeneğidir.